Herkese selamlar, iyi çalışmalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tübitak liseler arası olimpiyat soruları arasından güzel bir soru çözeceğiz. Çözmeye geçmeden önce videoyu durdurup muhakkak kendinize uğraşın gençler. Bu arada değerli arkadaşlarım, bu güzel soruyu Doktor Feride arkadaşıma armağan ediyorum. O halde hemen şimdi sorunun çözümüne geçelim. A B C D'ye paralel olan bir A B C D yamuğundan bahsediyor. O halde şöyle A B kenarı C D'ye paralel olacak şekilde bir tane örnek olacak şekilde bir tane yamuk çizim arkadaşlar. Tamam. Bu yamukta B C kenar üzerinde alınan bir E noktasından bahsediyor. Yani şöyle sarı rengimi aldım. Şurası A noktası olsun, burası B noktası olsun, burası C ve burası da D noktası olsun. Bu bir yamukmuş arkadaşlar. O halde şöyle B C'yi birleştirelim ve şöyle de A D kenarında birleştirmiş olalım. Tamam, devam edelim soruya. Ne diyor arkadaşlar? B C kenarı üzerinde bir E noktası alınacakmış. B E, E C'den uzun olsun. Yani E noktası C'ye daha yakın olsun diyor. O halde şöyle bir nokta alalım. Burası C'ye daha yakın. Buna da E ismini verelim. Bakıyorum gerçekten de B E uzunluğu E C'den daha uzun. Tamam. Alanlardan bahsediyor daha sonra. Hangi alan? Alan A B E. A B E. Yani böyle bir üçgen bana oluştur diyor. A ile E'yi bana birleştirmemi istiyor arkadaşlar benden. Tamam, birleştirdim. Bize bu üçgenin alanı verilmiş arkadaşlar. on beş birim kare. Şöyle on beş olarak yazdım. Evet, soruya devam edelim. Alan A E D'den bahsediyor. A E D. Yani E ile D noktasında birleştirmemi benden istiyor. Burayı da ne kadar vermiş arkadaşlar? yirmi üç birim kare. Tamam. Başka ne vermiş bize? Alan E C D dört birim. Yani şu geriye kalan parça ise alanı dört birim kare olarak verilmiş bize. Bunu da hallettik. B E'nin E C'den büyük olduğunu söylemişti. Yani şöyle buraya ben X birim diyeyim mesela. Şu E C de Y birim demiş olayım. Benden zaten B E bölü E C istiyor. Yani şöyle istenilen köşe yazalım. X bölü Y oranı bizden isteniyor. Ayrıca şöyle parantez içinde yazalım. X değeri büyükmüş Y'den. Bunu da kullanacağız arkadaşlar. Unutmayalım, geometride hiçbir bilgiyi boşuna vermez. Tamam. Şimdi arkadaşlarım burada aslında iki farklı şekilde çözebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu soruyu iki farklı şekilde çözebiliriz aslında. Mesela buradaki E noktasını ben uzatırsam eğer ki burada bir benzerlik de kurabilirim bu kalan üçgen arasında. Buradan da gidebiliriz. Ama buradan daha da güzel olan ve çoğu insanın aklına gelen diğer yolu tercih edelim arkadaşlar. Şöyle ki ben bu açıya mesela alfa demiş olayım, değil mi? Bizim B açımız aslında yüz seksen eksi alfa olmak zorunda. Neden? Şöyle bir hatırlatma yapalım hemen yan tarafta. Şöyle iki tane doğru birbirine paralel olsun. Tamam. Şöyle şunları birleştirdim arkadaşlar. Çok da önemli değil.
Tamamen farazi çiziyorum bu arada. Mesela burası nokta açısı olsaydı burası da nokta açısı olmak zorunda. Burası çizgi olsaydı burası da çizgi olmak zorundaydı. Yamuk olduğundan dolayı. Ayrıca bunlar birbirine paralel olduğunda söyleyebiliyoruz. Bize öyle vermiş çünkü. Şimdi arkadaşlar bu iki tane açının toplamı yüz seksen derece olmak zorunda. Aynı şekilde burada da iki açının toplamı yüz seksen derece olmak zorunda. Bu bizim birinci kuralımız. Bunu kullanacağız. Yani burası alfa ise geriye kalan B açısı ise arkadaşlar burada yüz seksen eksi alfa olmak zorunda. Peki arkadaşlar nereye varmaya çalışıyoruz? A B kenarını bilseydim şayet, B E kenarını biliyorum zaten x birim. Aradaki tepe açısını biliyorum, alan verilmiş. O halde şöyle ikinci hatırlatmayı yapalım arkadaşlar. Şöyle sarı rengimi tekrardan aldım. Şöyle farazi bir tane üçgen yazalım. Şöyle A B C üçgeni olsun arkadaşlar. İsmi çok da önemli değil. Tepe açısı alfa olsun bunun da mesela. Ee, ben bunun alanını bulmak isteseydim şayet nasıl bulurdum? Şöyle biraz aşağı doğru kaydırayım. bir bölü iki çarpı üçgen olduğundan dolayı aradaki kenarlar arkadaşlar açıyı sağlayan diğer kenarlar yani. Ne bunlar? A B kenarı çarpı diğer kenarımız A C kenarı ve sinüs alfadır. Bu üçgenin alanını bize verir. Şöyle hemen dikdörtgenle şöyle oluşturalım. Evet, notumu da aldım bu şekilde. Şimdi arkadaşlar biz bunları kullanacağız aslında. Öncelikle on beşi kullanalım mesela. Ben bu on beş birim kare alanı başka nasıl bulabilirim? E, az evvel anlatmıştık arkadaşlar. Sinüs alan teoremi sayesinde. Yani bir kenarı A B birim. Bu arada şuradaki bir bölü iki unutmayalım. Önceden yazalım. bir bölü iki çarpı diğer kenarımız A B. Evet. Diğer kenara bakıyorum B E yani x birim çarpı aradaki açının sinüs değeri yani sinüs yüz seksen eksi alfa olarak yazdım. Yani demek istiyorum ki alfa dar açı veya geniş açı olsun hiç fark etmiyor. Sonuç olarak pozitif olacak ve yüz seksende isim değişmiyor. O halde bu kısım sinüs alfa olarak dışarıya çıkacak. Şimdi arkadaşlar ben burada A B'yi yalnız bırakmak istiyorum. ikiyi karşı atayım hemen. otuz bölü payda ise arkadaşlar x çarpı sinüs alfa gelecektir. Şöyle x çarpı sinüs alfa yazdım. Eşitledim. Neymiş arkadaşlar? A B uzunluğu. A B'yi bu şekilde tanımlayabiliyorum. Şöyle dikdörtgen içine alalım. Şimdi arkadaşlar ben on beşi kullandım. Geometride her bilgiyi kullanmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ben neye odaklanayım başka? D E C üçgenine. Şuradaki dört birim kareli alanı da bulayım.
Yani şöyle biraz aşağı kaydırdım. dört birim eşittir bir bölü iki çarpı alt taban ne arkadaşlar? Şöyle D C kenarıdır. Tamam. Çarpı diğer kenarımız E C yani Y birim. Çarpı aradaki açının sinüs değeri yani sinüs alfa. Tamam. Burada aynı şekilde ben D C'yi yalnız bırakmak istiyorum. ikiyi hemen karşıya atayım. sekiz. Y çarpı sinüs alfa da paydaya düşecektir. Yani Y çarpı sinüs alfa olacaktır. Eşittir. Neymiş arkadaşlar? D C uzunluğu. Evet. Bunu da ortaya çıkardık. Şöyle dikdörtgen içine aldım. Şimdi arkadaşlar on beşi kullandım, dördü kullandım. Benim yirmi üçü de kullanmam lazım. Ama yirmi üç böyle belirli bir şey yok. Açı bilmiyorum, tepe bilmiyorum. Nasıl yapacağım? Genel toplam paralel kenarın alanı üzerinden de gideceğim. Bu şekilde çözmeye gideceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Toplam alan ne kadardır? Şöyle beyaz rengimi alayım. yirmi üç burada, on beş burada, otuz sekiz yapar. dört burada, kırk iki birim yapar. Yani şöyle kırk iki birim kare eşittir toplam alan. Neydi bu? Bir yamuktu. Yamuğun alanını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Alt taban D C. E, D C'yi ben biliyorum. Tamam. Üst taban A B. A B'yi de biliyorum. Bölü ikisi var. O da tamam. Sadece yükseklik lazım değil mi? B noktasından tabana şöyle bir dikilmiş olayım arkadaşlar. Şöyle dik olduğunu gösterelim. Şimdi arkadaşlar ben buradaki noktaya da K demiş olayım. B K uzunluğu yani buna da H diyeyim mesela. B K uzunluğunun tamamı H birim. Benden H isteniyor değil mi? Yükseklik lazım. Ben bunu nasıl bulabilirim? Şöyle, şöyle biraz temizleyeyim arkadaşlar. Şöyle ki bana H uzunluğu lazım. Ben bunu nasıl yapabilirim? E, bir açısı alfa olan bir dik üçgen var. Karşısı lazım bana. E, hipotenüsü biliyorum. Karşı ve hipo. Sinüs alfa bulmam lazım. Karşı bir hipotenüs ya. İkisini kullanmak için. Yani ben sinüs alfayı bulmak isteseydim eğer ki bu üçgende. Ne olur? Karşısı h birim, hipotenüs x artı y birim. E ben buradan h istiyorum. O halde h'ı yalnız bırak gel. Şöyle okumu çektim arkadaşlar. H eşittir sinüs alfa çarpı x artı y birimdir. Evet, şöyle hemen bunu da dikdörtgen içine alalım. Bunu da hallettik. Yamuğun toplam alanı ne kadardı? kırk iki birim kareydi değil mi? Şöyle kırk iki yazdım. Eşitledim. Yamuğun alt taban ve üst taban ihtiyacımız var. A B ile D C yani. Şöyle kenarlarını yazalım yanına. A B'miz otuz bölü x çarpı sinüs alfa.
Artı alt tabanımız arkadaşlar D C yani sekiz bölü y çarpı sinüs alfa. Tamam. Alt taban artı üst taban yaptık. Çarpı yükseklik yani h değeri. Bu da neymiş arkadaşlar? Şöyle burada yazacağız yerine. Sinüs alfa çarpı x artı y olarak bulmuştuk. Bölü bir bölü ikisini unutmayacağız. Yani şöyle bölü iki olarak gösterdim. Şimdi arkadaşlarım öncelikle şunları sadeleştirelim. Şurada mavi rengimi almış olayım. Şuradaki ikileri sadeleştirebilirim. Şurada hemen sadeleştirelim arkadaşlar. Buradan ne kalıyor elimizde? on beş kalıyor. ikiye böldüm. Buradan da dört birim kalıyor. Tamam. Bir tane daha sadeleştirme var. Şöyle kırmızı rengini alayım. Şöyle sinüs alfaları ben sadeleştirebilirim. Direktmen içeri dağıtıyorum yani arkadaşlar. Ee, elimde ne kaldı? kırk iki birim eşitledim. on beş bölü x artı dört bölü y var. Tamam. Parantezi kapattım. Tamam. Çarpı. Burada ne kaldı arkadaşlar? X artı y birim kaldı. Şimdi arkadaşlar önce buradaki hemen paydayı eşitleyelim. Bunu y ile, bu kısmı da x ile genişletiyorum. Tamam. Elimde ne oluşuyor bakalım. kırk iki birim eşittir on beş tane y artı dört tane x çarpı x artı y var yanında. Şöyle yazalım. Paydada ise x çarpı y var arkadaşlar. Ve bunu da hemen karşıya atmış olayım. Şöyle yazalım. Burada da parantezi dağıtacağım arkadaşlar. Birazcık şöyle aşağı indirebiliriz. Şimdi arkadaşlar ne kaldı elimizde? kırk iki tane x y kaldı. Sağ tarafa bakıyorum. on beş x y geliyor. Tamam, artı. Tekrar dağıtıyorum. on beş y kare. Artı. Diğer kısmı dağıtıyorum. dört tane x kare var. Artı. Son olarak burayı dağıtacağım arkadaşlar. Ne geliyor oradan da? dört tane x y geliyor. Burada on beş tane x y var. Burada dört tane x y var. Yani toplamda burada on dokuz x y var. Buradaki kırk iki x y'yi de sağ tarafa atayım. Şöyle hepsini bir tarafta toplayayım yani. Bu arkadaşlar çarpanlarına ayrılabiliyor. Şöyle yapalım. üç y'ye beş y tamam. dört x'e x deseydim ama burada eksi var arkadaşlar. O halde x'in önünde eksi yapıyorum. Şimdi arkadaşlar buradan eksi yirmi tane xy gelir. Buradan da eksi üç tane xy gelir. Toplamları eksi yirmi üç tane xy gelir. Yani sağlar. Çarpımı dört x kare buradan sağlıyor. Bir sıkıntı yok. Bunları yazarken de yan yana yazıyorduk arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar elimizde en son ne kaldı? Eğer bu denklemin sonucu sıfırsa arkadaşlar ya burası sıfır olmak zorunda ya da burası sıfır olmak zorunda. Eğer burası sıfır olsaydı arkadaşlar üç y eşittir dört x olmak zorundaydı.
E bunu da arkadaşlar üç ve dördün katı on iki olan böyle k cinsinden bir şey yazmak istiyorum. Yani y eşittir dört k olmak zorunda olurdu. X eşittir üç k olmak zorunda olurdu. Yani buradan bir x y ikilisi bulmuş olurdum. Ama yukarı döndüğümüz zaman arkadaşlar ben burada parantez içinde ne dedim? X y'den büyük olsun dedim değil mi? E, X, E, C, Y. Yani X y'den büyük olduğunu bize zaten soruda vermişti. Aşağıya tekrar iniyorum arkadaşlar. X değeri üç K, Y değeri dört K. üç K dört K'dan büyük olur mu? Hayır. K eğer ki pozitif tam sayıysa büyük olamaz arkadaşlar. Yani buradaki ilk kısmı almayız. İkinci kısımda bizim elimizde ne var? beş y eksi x eşittir sıfır. Yani beş y eşittir x olmalıydı. E ben bunu mesela aynı şekilde beş K olarak yazsaydım. X buradan zaten beş K olurdu. Y değeri ise K olurdu. Gerçekten de X y'den büyük olurdu. beş K K'dan büyüktür. Pozitif tam sayı olduğu zaman. Tamam. Peki arkadaşlar benden ne istiyor? Yukarı tekrardan son kez dönüyorum. X y'den büyük olsun dedik. X bölü Y isteniyor bizden değil mi? X bölü Y. E ben X de biliyorum, Y'yi de biliyorum. X bölü Y diye yazdım şöyle güzelce. beş K bölü K'dan dolayı burada K'lar sadeleşecektir. Yani elimizde sadece beş kalacaktır. Cevabımız beş olmalıdır. E şıklara bakıyorum arkadaşlar. Cevabımız Adana'da saklıdır. Bence arkadaşlar gerçekten çok güzel ve keyifli bir soruydu. Bir sonraki çözümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.